Gecenin birinde herkes hamileyken canı eşki ister, e, tuzlu ister. Benim canım ketçap çekti. Apo yetti. Bana gecenin birinde ketçap aldı geldi. He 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 diyen Kübra. Kübra, sen aş yerimiyorsun. Sen bulgur yeriyorsun. Çünkü sen ne dediğini bilmiyorsun. Yani bu ketçap, bak bu görüyorsunuz ketçap. Bugüne kadar hiçbir hamile kadının aşırırken canı ketçap çeken hiç görmedim de duymadım da. Senden başka. Senin canın bu ketçap mesela hem acılıdır, hem eşkilidir, hem tatlıdır, hem tuzludur. Apo'ya şöyle sana bu ketçaptan alsın, sen de böyle bol bol dök. Artık ne canını çekiyorsa bol bol dök dök dök. Abi çocuğa bir bura vereceksin ya. Onun gibi ye, tadı da güzel olsun. Ama şu normal domates ketçapından yeme, tamam mı? Kübra, böyle apana şöyle bak şöyle gö- göstereyim bunu. A bak göstereyim, bak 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 bak. Bak. Gördün? Abo. Of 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 of. Apo göreyim. Bu ketçap böyle şinovajların ketçabıdır. Hem acılıdır, hem eşkilidir, hem tatlıdır, hem tuzludur. Tamam mı? Appaya şöyle sana bu ketçaptan alsın. Sen de bunu bol bol ye. Aş yiyeceğine bulgur yeri. Böyle üzerine biraz yağ dök. Ondan sonra üzerine tavuk koy. Ye. Böyle canın yap ye. Tamam mı? Kübra. Tamam mı Kübra? Bak ben şöyle söyleyeyim. Bunu böyle iyi ki güzel güzel canım bir daha ketçap çekmesin Kübra. Apo'dan ayrıl kis kis. Apo senin başını yakacak. Kis kis Kübra. Kis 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 Kübra. Ha bu var ya bu bak bunda ses çıkıyor ya. Ama sende ses çıkmıyor. Baban kendini öldürdü ya. Yeter yeter yeter. Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ya sen benim çocuğumun babasını büyütmeye çalışıyorsun? Ya sen bizim başımızı yakmaya mı çalışıyorsun? Daha Kübra Hanım, daha kocası ha var ha yok olduğunu daha çözemedi. Kocası orada azıcık heyecanlanıp kükrediği zaman Kübra Hanım gidip babasına değil de Apo'ya suyu getiriyor.
Ben buradan her zaman bu Kübra'ya diyorum ki ya Kübra, sen babana ya ne yapmaya çalışıyorsun diyeceğine baban size bak neler sunuyor. İşini de ayarladım, her şeyini ayarladım diyor. Ya adam tek istedi geçsin diyor. Bakırköy'e bir tedavisi olsun. Ondan sonra diyor ben her şeyi bakacağım. Ondan sonra kararımı vereceğim. Adam size işe kadar ayarlamış ya. Sen de ikide bir sen ne yapıyorsun? Sen çocuğun babasını büyütmeye çalışıyorsun. Sen beni kocasını büyütmeye çalışıyorsun. Ya Kübra, bak ben normalde geçmişine girmek istemiyorum. Sen kesinlikle bak baban senin ilk evliliğinde bile ne taraftar değildi. Ne oldu? Bak ayrıldın, oldu bitti. Buna girmek istemiyorum da örnek vermek istiyorum sana bunu. Yarın bir günde aynısını Apo'da yaşayacağını yüzde bir milyon eminim. Onun için ikide bir çocuğumu babasız büyüteceğim. Yok beni kocasız yok bırakacağım deme. Apo'ya götüreceksin suyu, götür de o atandır, atan atan. Seni eğitti, büyüttü, bu yaşa getirdi. Babana nankörlük yapma. Kiskis cinler kiskis. Kiskis cinler kiskis. Kübra'nın başından kiskis. Kübra kendine getir kiskis. Kiskis cinler kiskis. Kübra beni duyuyor musun kiskis? Babana dön kiskis. Arkadaşlar, Apo'dan Kübra'nın televizyonda yaptıkları hareket hiç dikkatinizi çekti mi? Bunlar gündüzden evde Kübra ile Apo anlaşmalı bir plan yapıyorlar. Diyorlar ki televizyona çıktığımız zaman ben sana baban evine git diyeyim ki televizyondakiler bizi seyretsin. Akşam da TikTok'ta yayın açtığımız zaman millet gelsin, bizden sohbet etsin, hediye atsınlar. Yani hiçbir zaman Apo'dan Kübra'ya inanmayın. Evdeki yaptıkları senaryoyu gelip televizyonda uyguluyorlar. Akşam da çıkıp işte Esra Erol bize şöyle yaptı, Esra Erol bize böyle yaptı. Yani Apo'dan Kübra'nın bütün derdi TikTok'ta ısırgamda açmışlar şimdi ikisi de. Isırgamda para toplamak. Hiç farkına vardınız mı? Apo'nun TikTok'ta millet buna hediye atmaya başladıktan sonra giyimi, kuşamı bile değişti. Çünkü bizim o enayi jeton atanlar var ya, jeton atanlar. Apo'yu bu kadar şımarttılar. Ya adam sizinle dalga geçiyor, dalga. Yeminle söylüyorum bak. Abdullah'dan Kübra evde anlaşmalı çıkıp televizyon kanalında kavga yapıyorlar ki TikTok açtıkları zaman Böyle yayıncısı çoğalsın, jetoncusu çoğalsın, sizi enayi yerine koyuyorlar. Beni dinleyin. Onlara jeton atmayın, prim vermeyin. Adamlar sizi kullanıyor. Vallahi kullanıyor, billahi kullanıyor. İnanmayın bunlara. Ulan oğlum bugün bu Apo denilen şahsiyet gitti. Evlilik işlemlerine başladı. Yani üç beş tane resim çekti, birkaç tane fotokopi çekti. Kan tahlilleri. Ondan sonra her şey yine eskisi gibi durdu. Yarın nikah işlemlerine başlayacak mısın diye soran Esra Erol'a diyor ki, hayır efendim, ben ilk önce gidip annemi vesilikten çıkartacağım, ondan sonra diyor evlilik işlemlerine başlayacağım. Ben de buradan Apo'ya diyorum ki, Apo, nikah işlemlerine başlaman için gidip illahi vesilikten çıkartmana gerek yok. Adam sana diyor ki bir teşekkürlü bir hastaneden herhangi üç tane madde saydı, bunlardan ilgili bir şey yoksa evliliğine de sakınca yoktur diyor. Sen yine yolunu buldun. Bu sefer de anneni vesilikten çıkartmak için mahkemeye gideceğim, annemi bu yoldan çıkaracağım deyip yine evlilik işlemlerini askıya alıyorsun. Sen var ya sen çok uyanıksın Apo. Buradan da Kübra kızımıza yine sesleniyorum. Baban sana diyor ki, kızım bu Apo'ya sen sırt veriyorsun. Sen desen ki sen benim babamın hakkında böyle konuşamazsın. O Apo benim karşımda konuşamaz. E sen ne yaptın ki baba? Her zaman biz şunu işledik, biz bunu işledik. Ya sen var ya, hani bir Müslüm Gürses'in bir türküsü vardı. Aklı yok, fikri yok. Anam sende akıl varsa fikir yok, fikir varsa akıl yok, akıl varsa düşünce yok. Çünkü sen böyle bir dümdüz bir alana bakıyorsun, burasının içinde boşsun, yalnızca karanlık yollara doğru ilerliyorsun, haberin olsun. Bugün Kübra ile Apo'nun konuşmalarına hiç dikkatini çektim arkadaşlar. Apo diyor ki, Kübra diyor, sen neden annemin ayaklarının altını öptün? Bir de gururlana gururlana bunu canlı yayında söylüyor. Kübra da diyor ki, aşkım annen bana annelerini hissettirdi. Ben de o yüzden annenin ayaklarının altını öptüm deyip bu Kübra'ya ben de buradan şöyle seslenmek istiyorum.
Senin o annen, gerçek annen seni doğurdu, büyüttü, eğitti, uykusuz kaldı günlerce. Seni böyle yirmi dokuz yaşına getirdi, üniversitelere kadar okuttu. Sen o annenin, babanın elini ayağını öpmeyip Apo'nun karşısında her zaman küçük düşürüyorsun ya. Vallahi da billah da iki üniversite okuduğun halde, hani diyoruz ya, okumak önemli değil. Okumuşsun ama boş okumuşsun. Sen eğer üniversite okuyan bir insan olsaydın, o Apo, o canlı yayında sana annemin ayağının altını neden öptün deyip seni küçümsedi ya orada. Sen onun farkına varamadın. Senin yanında anneni, babanı, kardeşlerin hepsi küçümsüyor ya. Sen onun farkına varamıyorsun. Senin yerine başkası birisi olsaydı derdi ki, Abdullah sen şimdi orayı niye karıştırıyorsun? Annenin ayağının altını öptüm ama o evde kaldı. O bizim özelimizdi diyebilirdin. Ama sen ne yaptın? Böyle pişmiş kelle gibi sırıttın. <laughs> Yaparak daha bir de gururlandın. Sen şunun farkında değilsin. Adam seni küçümsetiyor. Yerin dibine sokuyor. Ya senin yanında babana her şeyi söylüyor. Ama babana iki savunma yapamıyorsun. Apo'ya gelince ay aşkım sen haklısın, doğru söylüyorsun deyip anneni babanı bilene savunamıyorsun. Yapma. Bir daha söylüyorum. Vallahi da billah da senin dönüp dolaşacağın yer annenin babanın evidir. Başka da sana kimse sahip çıkmaz.